Şimdi bazı küçük ayrıntılar, basit şeyler hakikaten kullanışlı oluyor, insanı mutlu ediyor. Şimdi bu aracın markası her ne kadar bu olsa da PSA'nın Peugeot Rifter, Citroen Berlingo ve Opel Combo'suyla aynı platforma sahip. Sadece kendi etiketine sahip aracı bu. Benim burada anlatmak istediğim şu, malum bu tip hafif ticari araçların bagaj kapakları çok büyük oluyor. Bazen dar bir yere yanaştığınızda bagaj kapağını tam açamıyorsunuz veya belki hiç açamıyorsunuz. Şimdi PSA grubunda şöyle bir güzellik yapılmış. Şu gördüğünüz cam bölümü ki şunları görüyorsanız bu araçlarda bunun arka camı, bagaj camı açılıyor demektir. Bir mekanizma var. Bu cam sadece şu kesimden açılabiliyor. Böylelikle bagaj kapağını açmadan da bagaja erişim imkanına sahip oluyorsunuz. O da kaput bagajı açma düğmesinin sağ tarafındaki düğmeden yapılıyor. Plakayı göstermemek için o kesimi çekmiyorum.